Yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam bugünkü konumuz, sorumuz oldukça önemli. Çünkü izleyicilerimizden çok sık bir şekilde soru geliyor. Biraz da kaderi ilgilendiren bir konu çünkü bu. Şimdi şöyle bir soru var. Biz de o şekilde soralım. Dünyaya gelen her insanın yapacağı bütün işler Allahü Teala tarafından bilindiğine göre insan bundan niçin sorumlu tutuluyor?
Şimdi Mustafa Bey ince bir konu. Evet. Kaderle alakalı. <clears throat> Tabii onu iyi kavrayabilmek, iyi anlayabilmek için kader mevzu geniş bir mevzu. Mesela kaderin birçok tarifleri, tanımları falan yapılmış ama mesela bir tarif var. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin yaptığı bir tarif var. Kısa ve özlü olarak. Kader ilmi mütekaddimdir, cebir mütehakkim değildir.
Yani
Allah Teala'nın sonsuz öncelerde bilmesidir, kullarına zorla yaptırması değildir.
evet.
Şimdi bu tarifi tekrar inşallah Teala konu içerisine gelince tekrar üzerinde duracağız da. Esas durulması gereken sizin sorduğunuz sualde ve insanlar indinde devamlı surette dile getirilen, sizin de şimdi aynı şekilde o sorduğunuz Allah Teala tarafından biliniyor. Niçin sorumlu tutuyor? Peki Allah Teala'nın senin kafir veyahut da aynı şekilde fasık olacağını bildiğini sen nereden biliyorsun? Mesela İmam Rabbani Kuddise Sırruhu buyuruyor ki, şimdi insanlar böyle söylüyor. O insana sormak lazım. İnsan diyor ki efendim diyor, Allah Teala biliyor diyor zaten ben bu adamı öldüreceğimi diyor. Ben sorumlu değilim ki. Benim içki içeceğim, ben hırsızlık yapacağım biliyordu zaten diyor. Peki İmam Rabbani Kuddise Sırruhu buyuruyor ki böyle bir kimseye, Allahü Teala'nın senin bu fiilleri yapacağını bildiğini sen nereden biliyordun? Sen nereden biliyordun? Ha diyeceksiniz efendim yani burada bizi izleyen ve dinleyenler ne demek istiyorsunuz? Yani bir soru sordunuz ama yani anlamakta zorlanıyoruz. Ne demek istiyorsunuz? Yani şimdi insanlar mazeret olarak diyor ki Allah Teala biliyordu canım zaten. <clears throat> Allah Teala biliyor. Peki sen nereden biliyorsun Allah Teala'nın bildiğini? Bilmiyorsun. Peki öyleyse sen Allahü Teala nasıl olsa benim ezelde böyle katil olacağım biliyordu. Ben de zaten bu bilgiye ulaştım. Onun için ben de katil oldum mu diyorsun? Yo diyor o zaman öyle bir şey demedim. Peki niye suçu o zaman oraya yüklüyorsun? Sen kendi isteğinle katil olmadın mı? Sen kendi isteğinle yalan söylemedin mi? Kendi isteğinle oturup da aynı şekilde kimse zorlamadığı halde gıybet etmedin mi? Kendi isteğinle yanlış işler yapmadın mı? Kendi iradenle yapmadın mı bunları? O zaman duruyor ama diyor Allah Teala bilmiyor muydu bunu? Yaratan yarattığını elbette ki biliyor. Yaratan yarattığını elbette ki biliyor. Hatta mesela çeşitli misaller vermişler de kitaplarda anlatılırken Güneşin doğma hadisesini vermişler. Ondan sonra ressamın yapmış olduğu resmi misalini vermişler. Mesela verilen o misallerden bir tanesi, bir ressam oturmuş atın resmini yapıyor. Atın resmini yapıyor. Şimdi o at ressama ne diyecek? Ne diyecek? Yani sen biliyordun daha önce beni, onun için sen beni çizdin, ben de böyle oldum mu diyecek. Yok, ressam atı gördü, çizdi. Atı gördü, çizdi. Yoksa ressam atı çizdiği için at öyle olmadı.
Evet.
Çizen ressamın kendisidir. Ressamın kendisidir. Neye bakarak? Olanı gördü, aynı şekilde onu çizdi. Yoksa atın o ressamın çizgisiyle bir bağlantı söz konusu değil. Söz konusu değil. Allah-u Teala ezelde bir kulunu, bir insanı yarattığı zaman onun tercihlerini elbette ki biliyor. Onun için Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin o tarifini verdik. Kader ilmi mütekaddimdir, cebir mütehakkim değildir. Mesela biz şimdi insan olarak güneşin doğuşunu, batışını, saatlerini yazıyoruz. Biz takvime yazdığımız için mi doğuyor? Takvime yazdığımız için mi batıyor? Hayır.
Bizim yaptığımız takvime mi bakıyor güneşte?
Ha gelip ha ne zaman doğuyor falan demiyor.
Dur doğuyum.
Demiyor. Bizimki bilgi. Ha, evet. O bilgiye uygun olarak meydana geliyor. O ayrı bir mesele. Biz öyle yaptığımız için doğmuyor. Veyahut da ressamın atı öyle çizdiği için at öyle olmuyor. At zaten öyleydi. Ha, ressam onu gördü, ancak da resmini çizdi. Biz de güneşe baktık, onun seyrine baktık. Ondan sonra hesaplarını yaptık. Dedik ki şu zamanda güneş doğuyor. Ama bizim bu bilmemiz güneşin doğmasına tesir etmiyor. Ressamın atı çizmesi ata tesir etmiyor. Bir şeyi söz konusu değil.
Tesiri yok.
Tesir yok. Dolayısıyla insanın da yapacağı işleri Allah-u Teala'nın bilmesi o kimsenin o işi yapmak mecburiyetinde olması demek değildir buyuruyor. Ve o işi yapması için ona tesirli değildir. Tesir etmiyor buyuruyor.
Evet. Yani birisi eline tabancayı aldı. Galiba benim kaderimde adam öldürmek var, gideyim öldüreyim dedi. Bunu, yani Allah-u Teala'nın bunda bir şeyi yok, değil mi? Yani git öldür gibi bir zorlayan yok çünkü adamı.
Yok tabi. Şimdi orada mesela mazeret olarak diyor ki Allah-u Teala bunu biliyordu. Hani sizin sorunuzda var diye biliyordu.
Evet.
Ben niye sorumlu olayım? İyi de arkadaş, Allah-u Teala'nın senin ezelde böyle katil olacağını tamam biliyordu. Sen nereden biliyordun da? Aynı şekilde Allah-u Teala biliyor, nasıl ben katil olayım şunu öldüreyim diyorsun. Nereden biliyorsun? Sen kendi iradenle yaptın onu. Hiç kimse bilemez ki Allah-u Teala'nın ezeldeki takdirini. Peygamberler de bilemez. Melekler de bilemez.
Peki levh-i mahfuz? Levh-i mahfuz Allah Teala ancak açarsa, ancak açarsa, hani mesela kitaplarda anlatırken kazayı mübrem, kazayı muallak diye bir şey anlatılıyor. Şartlara bağlı olarak yaratılıyor. O şartlara bağlı olduğunda biz bilmiyoruz ki. Onun için kitaplarda mesela sadaka vermeli, hayır işler yapmalı, dua etmeli haberi anlatılıyor. Sadaka, ondan sonra ne bileyim dua etmek şeyi geri çevirir. Takdiri çevirebilir, değiştirebilir.
Gel, evet.
Yani Cenab-ı Hak dilerse aynı şekilde değiştirir mi? Değiştirir. Yetki ona aittir. Yetki ona aittir. Ha sen tercihini o tarafa kullanıyorsun, Allah Teala biliyor. Ama biz kendi irademiz ve tercihimizi kullanarak yapıyoruz bütün işlerimizi. Ha bizde akıl gitti. Akıl gitti, mesuliyet de gitti. Akıl bizde olduğu müddetçe, tercih gücü bizde olduğu müddetçe biz mesulüz. Niye mesela sabiler, yani çocuklar buluğ çağına kadar mesul değildirler, ibadetlerle mükellef değildirler? Çünkü ne iradeleri ne akıllar aynı şekilde gelişmiş değil. Sabidir o. Dolayısıyla mesul değil. Peki aklen malul olanlar, hani deli diyoruz, onlar da aynı şekilde mesul değiller. Niye? Çünkü akıl yok. Akıl olmayınca öyle bir durum söz konusu değil. Peki efendim onlar da bazı hareketler yapıyor. Tamam, hayvanlar da yapıyor. İçgüdü deniyor ona. İnsanlarda da var o. Akıl yoksa içgüdüyle acıktığını hisseder, üşüdüğünü hisseder, susadığını hisseder veyahut da diğer ihtiyaçlarını bu içgüdüsüyle halledebilir mi? Halledebilir. Ama akılla bir şeyin doğru ve yanlış olduğunu, iradesiyle de bu doğru ve yanlışlardan birisini tercih gücü var insanda. Eğer Allah Teala bize tercih gücü vermeseydi, mesela ne gibi? İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki kalbin çalışması, midenin çalışması, bağırsakların çalışması, insanın kendi iradesinin dışında olan hadiselerdir. İnsan sadece iradesiyle ağzına lokmayı koyuyor, çiğniyor ve gönderiyor. Boğazdan aşağı indikten sonra hiçbir iradesi yok. Aa şey bak mide, bak bir dakika, yani şöyle bir saat sonra başla sen onu öğütmeye. Böyle talimat dinlemez o. Mideye geldiği zaman o başlar aynı şekilde asidini yayınlar, onu hazmetmeye başlar. Bizim irademizin dışındadır. Kalp aynı şekilde. Ha bir dakika eskimesin, ben gece uyurken sen bir saat dinlen. Talimat verdim. Diyemezsin ona öyle bir şey. Öyle bir durumun söz konusu değil. Ama bizim irademizle alakalı olan işlerden biz sorumluyuz. İrademizin dışında olan bir şeyden biz sorumlu değiliz. İrademizin dışında olan bir şeyden biz sorumlu değiliz. İşte oradaki ince çizgi çok kimsenin de şaşırdığı, şöyle zannediliyor, şöyle anlaşılıyor. Yani senaryo yazılmış.
Evet.
Bu senaryoda benim görevim soygun yapmak, adam öldürmek, insanlara aynı şekilde malını mülkünü gasp etmek, zulmetmek. Ben de bu senaryodaki rolümü oynuyorum. Ben niye mesul olayım? Öyle değil işte. O öyle değil. Sen nefsine uyarak tercihlerini kullanıyorsun, tercihlerini kullanıyorsun. Allah Teala sen nefsine uyarak bu tercihlerinin böyle kullanacağını biliyordu.
Ama seni cebretmedi, zorlamadı. Akıl ve irade verdi. Hatta aklı da yalnız bırakmadı buyuruyor. Ne yaptı? Akla da aynı şekilde rehber gönderdi. O rehber nedir? Peygamberlerdir. Peygamberler vasıtasıyla bize peygamberler vasıtasıyla doğruyu yanlışı gösteriyor. Ondan sonra sen diyorsun ya, cennet cehennem ya boş ver diyorsun. Bak irademi kullan, boş ver dedin. İnkar ettin yani. Sonra cennet cehennem ölüm. Ölüm var diyorsun kesin, cennet cehennem. Ya bir ihtimal bile olmuş olsa akıllı kimse zararlı şeylere karşı tedbirli alır. Uyanık davranır. Tercihini öbür tarafa kullanır. Yani kul önüne her zaman alternatifli olarak işler gelir. Bunlardan bir tanesini tercihini kullanır. Zaten kader de o işi yaptıktan sonra konuşulur. Mesela biz bugün geldik burada program yaptık. Bizim önümüzde iki tane alternatif vardı. Gelip bu programı yapmak ve yapmamak. Hastalandım gelemedim, öldüm gelemedim mesela. Veya canım istemedi gelmedi mesela, misal olarak söylüyorum. Ne olur? O zaman gelmemek kaderim olurdu. Ama gelmeyi kendim istedim. Gelmemeyi de kendim istiyorum. Bir başkası zorlamıyor. Ha birisi kaçırdı götürdü, tabancaya dayadı. O benim irademin dışında, ben ondan sorumlu değilim. Ama kendi irademle yapmış olduğum işlerin hepsinden ben sorumlu muyum? Tabii ki sorumluyum. Dolayısıyla biz bugün geldik buraya, kendi irademizi kullandık, tercihimizi kullandık, bu programı yaptık. Gelmek, bu programı yapmak da bizim kaderimiz oldu. Tercih bize aittir. Kader ondan sonra yazıldı. Yoksa önceden yazılan senaryo değil. Ha buraya geleceğimizi, bu programı yapacağımızı Allah-u Teala biliyordu ama yazmadı. Biz bu işi yaptıktan sonra oraya yazıldı, kayda geçti.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, Osman Ünlü hocamız bize önemli bir konuda bilgiler verdi bugün. Programımız diğer bölümleriyle devam edecek. Yarın yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşçakalınız.